Herkese merhaba arkadaşlar. iki Ağustos Pazartesi Elazığ programıyla bir aradayız. Elazığ'da yedi tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İkinci koşuyla beraber saat yedide de Elazığ'ın altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Elazığ programı için değerlendirmeye çalışalım. Elazığ programı arkadaşlar akşam koşacak, gündüz programında ise Bursa var. Ben yine Bursa ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani gündüz programında arkadaşlar Bursa koşacak, akşam ise Elazığ var. Elazığ'ın da altılısı ikinci koşuyla beraber saat yedide başlamış olacak. Handikap on yedi bir koşuyla arkadaşlar günün altılısı başlıyor ki dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre mesafe kum koşusunda bir arada izleyeceğimiz bir koşu olacak. on bir tane safkanı startı alacağı bir koşu olacak günün bayağı. beş numaralı Hacıvat'tan yine ben iyi bir koşu bekliyorum. Safkan'ın son yarışı istenen seviyede değildi ama Safkan'da bir kalite var. Ee, burada ara ara çok gösterebilen çok yetenekli bir Safkan olduğunu düşünüyorum. En azından bu tarz gruplarda uygun da kiloyu bulduğunda iyi koşmaya aday gözüküyor. Üzerinde de İsa Akyavuz olacak. Ben iyi bir ikili olduklarını ve iyi bir koşu çıkarmalarını bekliyorum. Özellikle beş numaralı Safkan'ın yarış içinde takip edeceğim Safkanlardan biri olacak. Bu Safkan rakibhanesinde altı numaralı Çifte T L yine Necmi Altın idaresinde son startını kazanan Safkan'dan iyi bir koşu çıkacaktır. sekiz numaralı Mengü Alp yine Musa Baran Çakmak idaresinde bomboş kiloyla katılacağı bu koşuda fark yaratabilir. Yine ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Hatta ağır kiloya rağmen bir numaralı Yurtan Girdap'ın bile bu koşuda arkadaşlar altmış üç kilo gibi çok ağır bir kiloya sahip olmasına rağmen sürpriz hanesinde şans verilebilir konumda gözükecek yine diğer safkanlardan biri gibi gözüküyor. Özellikle arkadaşlar beş diyorum. Rakip hanesinde altı ve sekiz numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum. Dediğim gibi sürpriz hanesinde ise arkadaşlar değerlendirilebilecek birkaç tane safkan var ki bunlardan özellikle de ağır kiloya rağmen bir numaralı safkan denenebilir konumda gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on dört bir koşu var. üç ve yukarı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe kum koşusunda izleyeceğiz ki on dört tane safkanı start alacağı bu koşu için ise arkadaşlar yine özellikle her ne kadar gruptan daha ağır kiloya sahip olsalar da gruptan daha farklı isim olduklarını düşündüğüm bir numaralı yüz altılı ve iki numaralı The Difference'in ben bu grupta biraz daha ön planda değerlendirilmelerin gerek olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi gruba nazaran çok daha ağır kiloya sahip olsalar da kaliteli safkanların bu tarz gruplarda tatminkar yarışlar yapan safkanlardan iyi bir koşu gelecektir. Bu iki safkanın ben özellikle ön plana çıkmasını bekliyorum. Bu iki safkanın rakibhanesinde ise arkadaşlar on numaralı Hawaii Storm, yani etkin bir safkan, yine bir hakim temsilcisi olan bu safkanın bu kaba kumda performansı etkileyici olacaktır. Bu safkandan iyi bir koşu gelebilir. Özellikle bir ve iki desem de rakibhanesinde on diyorum arkadaşlar. Bu safkanları biraz daha gün ikinci ayağında ön planda değerlendirebiliriz. Günün üçüncü ayağı ise maiden bir koşu olacak ki dişilere has olacak bu koşu. iki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe Kum yarışında izlettirecek. sekiz tane safkanı start alacağı bu koşu için yine bir numaralı Bal Gibi'den yine iyi bir koşu gelecektir. Necmi Altın idaresinde start alacak olan safkan e, çok tatminkar yarışlar yapıyor. Bugün içinde burada etkin bir koşu bekliyorum. E, grubunda müsaitliği söz konusu safkandan iyi bir koşu çıkacak gibi gözüküyor. Bu safkan rakibhanesinde iki numaralı Çolpan Hatun yine Mehmet Taşkaya idaresinde iyi koşmasını beklediğim bir diğer safkan. İlk startında bir ikincilik elde eden ama öndeki rakibiyle arasında çok fark vardı. Yani böyle on on beş boy gibi gerisinde kalmış olduğu bir ikincilikti. Ama ben yine de ilk startına rağmen beğendim. Güzel bir koşu koştu. iki üç numaralı İngiliz Sene'den bahsediyorum. Burada yine Mehmet Emin idaresinde ben etkin bir koşu yapmasını beklediğim bir diğer safkan olacak. Yani ilk üç safkan bir, iki ve üç numaralı safkanları gruptan biraz daha ayırabiliriz. Bu safkanların muhakkak yine şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar günün üçüncü ayağı için. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise şart düş bir koşu koşacak. Dişiler arası olacak bu koşu üç yaşlı Arapları bin beş yüz metre mesafe kum koşusunda bir arada izleyeceğiz. altı tane safkanı start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanın da bu grubu geçmesini bekliyorum ki bu safkanda bir numaralı Bir Pınar olacak. Bir Demirsoy temsilcisi olan safkan etkileyici yarış performansı var. Son yarışları oldukça tatminkar ve istikrarlı yarışlar sergiliyor. Son yarışında bu gruba hakim olmuştu ki önde bilinen stiliyle üç numaralı Şehriban Hanım'ın yine numarayı alacağını düşündüğüm koşuda sonlarda etkili gelerek ben bir numaralı Bir Pınar'ın Yusuf Cengiz idaresinde apranti indirimiyle beraber kilo avantajı da yakalamasıyla beraber grubu sonlarda yakalayıp geçmesini bekliyorum ki son yarışına benzer bir yarış yapmasını bekliyorum. Dediğim gibi bir numaralı Bir Pınar'ın böyle bir grupta etkin, etkili jokey, etkili apranti ile beraber grubu geçmesini bekliyorum. Günün dördüncü ayağında bir numaralı safkana kuponlarda arkadaşlar risk edebiliriz gibi gözüküyor. Günün beşinci ayağı ise arkadaşlar şartlı dört bir koşu olacak. Yamak bir aprantilerin start alacağı üç ve yukarı İngilizleri bin altı yüz metre mesafe kum koşusunda izleyeceğimiz bu koşuda ise dokuz tane safkan start alacak günün bu ayağı için. Özellikle yine burada da iki tane safkan açıkçası birbirinden ayıramadım ki bunlardan biri iki numaralı Tatvan Bey'i, bir diğeri de altı numaralı Mirtay arkadaşlar. E, Mirtay zaten bilinen bir safkan, bilinen de bir stili var. Önde numara alıp sert tempoda götürdüğü yarışı sonlara kadar direnerek bırakmayan bir safkan. Bugün içinde yine bunu deneyecektir ama e, Tatvan Bey'in de tabii önde giden rakibin hemen arkasında durup sonlarda bazen böyle gelecek gibi oluyor ama gelemediği yarışlar da oluyor. Bazen çok etkin koştuğu yarışlar da oluyor. O yüzden Tatvan Bey'e de çok güven vermiyor bu koşuda. Yani yarışı önde numara alacak olan Mirtay'ın sonlar direnip yarışı bitirebilir veya sonlarda etkili gelecek olan iki numaralı Tatvan Bey'i bu safkana sonlarda geç potada veya geçebilir gibi gözüküyor. Yani bu iki safkanın arasında geçmesini beklediğim bir koşu olarak düşünüyorum. Yani iki ve altı numaralı safkanların ben muhakkak kuponlarda şans verilmesini, bu iki safkanın özellikle iyi koşmasını beklediğim ayaklardan biri olacak arkadaşlar günün beşinci ayağı.
Günün son ayağına geldiğimizde ise şart üçte bir koşu var ki dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre mesafe kum koşusunda izleyeceğimiz bu koşu içinde on altı tane safkan start alıyor. Günün yine görece dengeli koşularından biri arkadaşlar. Ben tabi özellikle bir numaralı Adaletli Kasırga'yı ve dört numaralı Veysel Baba'yı biraz daha gruptan ayrı görüyorum. Yani bir ve dört numaralı safkanların ben özellikle iyi koşacağını düşünüyorum ki yarış içinde özellikle de takip edeceğim safkanlar olacak ama zor bir koşu. üç numaralı Gulayfer'den yine enteresan bir koşu gelebilir. on bir numaralı yine Çelik Mavi'den ters bir koşu. on üç numaralı Kırmızı Bahçe enteresan bir safkan. on beş numaralı Hedefe Koş yine iyi koşabilir. Yani potansiyeli olan sürprizhanesinde birçok safkana şans verebileceğimiz ayaklardan biri gibi gözüküyor ama özellikle dediğim gibi bir ve dört diyorum. Bu iki safkanı muhakkak bulundurmaya çalışalım. Daha sonrasında yine bütçe dahilinde arkadaşlar ekleyebildiğimiz kadar safkan eklemeye çalışalım günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Elazığ programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden arkadaşlar yarın için herkese bol şans diliyorum.